Basit Tarif'ten rulo lahmacun böreği. Malzemeler: 3 adet yufka, iç harcı için 1 adet kuru soğan, 1 adet domates, 4 adet yeşil biber, 1 tutam maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Sosu için 1 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Geniş bir kaseye kıymayı, ince doğranmış domates, maydanoz, soğan ve biberleri, salçayı, sıvı yağ, tuz ve baharatlar koyup iyice karıştırıyoruz. Bir kaseye yumurtayı, sütü ve sıvı yağ koyup çırpıyoruz. Yağlı kağıt serili tepsiye yufkayı kenarlardan taşacak şekilde yerleştirip sostan sürüyoruz. İkinci yufkayı buruşturarak yerleştirip üzerine bolca sos sürüyoruz. Üçüncü yufkaya da aynı işlemi yapıp kenarlardan taşan yufkayı içe katlıyoruz. Üzerine iç harcını eşit şekilde yayıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 35 dakika pişiriyoruz. İlk sıcağı geçen böreği rulo şeklinde sarıp bir parmak kalınlığında dilimliyoruz. Böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.